Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model paylaşacağım Allah izin verirse. Başak modeli diyorlar. Bakın çok güzel bir model. 3D'li dedikleri kabartmalı bir model. Bakın bu orta kalınlıkta yün bir iple ördüm. 3,5 numara bir şişle ördüm. Bu ise şuranın sayısı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 ilme. Bakın 32 ilme. Bu da aynı şekilde 32 ilme, fakat bunun neredeyse hemen hemen iki katı. Bakın bu kalın bir ip. Bu pamuklu bir ip. Yazlık yeleklerinizde falan kullanabileceğiniz bir ip. Şiş ve ip ne kadar fark ediyor görmenizi istedim. Onun için böyle bir uygulama yaptım. Şu anda bu modelimizi, bu başak modelimizi, başak modeli diyorlar ismine. İnşallah paylaşacağım, birlikte çalışacağız. Ben şu anda 22-23 tane ilme attım. Modelimiz 3 ilmeden meydana geliyor. Bakın şu an ben arka sıradayım. Bir dış haroşa ördüm. Bakın bir ters, bir düz arkadan bu şekilde örüyorum. Bir ters, bir düz. Arka yüzden bir ters, bir düz olarak örüyorum. Güzel bir model. Bu modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Evet. Bir tane kenar ilmeği ördüm. Bir tane daha ilmeği örüyorum. Bakın bir tane düzüm var. Bir düz, bir de ters. Bu haroşa olan ters ilmeden düzü bırakıyorum. Haroşa olan ilmemizin bir alttan aynı selanik gibi bir alttan şişimle giriyorum.
Başına atıyorum. Bakın başına atıyorum. O iki ilmeği birlikte arkadan kesiyorum. Arkadan kesiyorum. Aynı şekilde düz olanı atlıyorum. Bir ters bir düz örmüştüm ya arka yüzden. Ön yüzden düz olan ilmeği atlıyorum. Ters olan ilmenin alttan girip ilmeği çıkartıyorum. Başına atıp bakın iki ilmeği bir arkadan kesiyorum. Örüyorum yani. Bakın. Aynı işlem. Bir atlıyorum. Düz olanı atlıyorum. Başına doluyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Bakın. Yine aynı bir atla, başına dola, ikisini bir et kes. Bir atlıyorum. Haroşa olan altından giriyorum. Başına doluyorum. İki ilmeğimi bir edip kesiyorum arkadan. Arkadan kesiyorum. Evet. Yine aynı şekilde çok basit ve zevkli bir model. Çok çabuk da örüyor. Bir alt sıradan almamıza rağmen. Evet. Yalnız dikkat etmeniz olan bir husus var. Bu artan ilmeler kenardan dikkat etmezseniz çoğalıp gidiyor. Bakın hep üçer ilme oldu. 3, 3, 3. Evet. Bir tane daha atıyorum. Kesiyorum. Evet. Şu şekilde giriyorum. Atıyorum ve kesiyorum. Şu da kenar ilmeğim olsun. Evet. Şişlerim bugün haşır huşur edip duruyor. Bakın. Bir tane ters ördüm. O şu ortadaki ilmeği arkadan düz olarak örüyorum. Boşlukta olan o çıkarttığımız ilmeğiyle şu kestiğimiz ikisini bir ettiğimiz ilmeği birlikte kesiyorum. Şunu düz olarak örüyorum. Diğerini, bakın şu diğerini o ikisini bir ettiğimiz kestiğimiz ilmeğiyle birleştirip ikisini bir kesiyorum. Bunu düz örüyorum. Aynı arka sırası bir ters bir düz oluyor bakın.
Şu düz gibi duran ilmeği, düz duran ilmeği yine düz örüyorum. Öndeki boşlukta olan o ilmeğiyle ikisini bir edip kestiğimiz ilmeği ikisini bir edip beraber kesiyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ters olanı ikisini bir edip haroşa olarak örüyorum. Bakın bir düz, bir ters, ikisini bir edip kesiyorum. Evet. Bir ters, düz ördüm. Bunun ikisini bir edip kesiyorum. Bakın dikkat edin burada. Şimdi bunu ördüm. Bu kenar ilmeği olduğu için eğer kenar ilmek götürecekseniz evet, aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bakın. Bunu kenardan örüyorum. Bu düzden değil, şu ikinciden alttan giriyorum. Başına atıyorum. İkisini bir kesiyorum. Aynı işlem. Başına dola, ikisini bir et, kes. Alttan gir, başına dola, ikisini bir et, kes. Çok basit ve güzel, zevkli bir model. Evet. Kabartmalı kabartmalı çok güzel duruyor. Fısır fısır bir model oluyor. Evet. İkisini bir ediyorum. Kesiyorum bakın. Bakın modelim hemen bu ikinci modelim iki sırada, iki sıradan 3 ilmeden iki sıradan kuruluyor modelimiz. Başına attım, ikisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum, ikisini bir edip kesiyorum bakın. Evet. Dediğim gibi şurada bakın bir ilmeği vardı, iki tane ilmeği oldu. Onun için dikkat edin örerken.
İlme sayısı kenardan artıp gidiyor. O artanları siz kendiniz keseceksiniz bilip. Bakın şu anda ikisini bir ediyorum. Ben o artan ilmenin bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Şu anda o ikisini bir ettim, kestim. Bir tane düz, bakın bu düz olarak gidiyor arkadan. O düzü düz olarak ördüm. Öndeki ilmeğiyle şu ikisini bir ettiğim ilmeği ikisini bir edip ters olarak kesiyorum. Bakın bir düz bir ters olmuş oluyor o zaman. Bir tane düz örmüş oluyorum. Bak. Bir tane ters, bir düz, bir ters olmuş oluyor. Bunu düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeğimle şu ikisini bir edip kestiğim ters ilmeğimi birleştirip ters olarak örüyorum. İki ilmeği bir ediyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düz, ikisini bir edip kesiyorum. Bir düz, ikisini bir edip haroşa olarak kesiyorum. Bir düz, bir tane. Burayı düz olarak götüreceğim artık. Evet. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın burada şu iki ilmeği artık ben kenar ilmeği gibi götüreceğim. Düz olanı atlıyorum. Bir yanındaki o haroşa olarak ördüğümden altından giriyorum. İlmeğimi çekiyorum, başına atıyorum. İkisini bir edip arkadan kesiyorum. Aynı şekilde düz olanı bırakıyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Evet. Bakın düz olan duruyor. Yanındaki o haroşadan alıyorum. Başına atıyorum. Bakın ilmelerimiz 3 3 3 oldu. Üçer ilme oldu. Arka sırada bu 3 ilmeleri 2 ilme edeceğim. Evet. Bakın. Çok değişik bir model. Buğday başağı diyorlar.
Battaniyelere de çok güzel olur. Biraz kalın bir iple, kalın bir şişle ördüğünüz zaman fısır fısır böyle kabartmalı gibi çok güzel durur. Atkılarda, şallarda çok güzel olur. Kışlık örgülerde, yazlıklarda böyle koton iple çok güzel olur. Evet. Kenarda iki ilmeği götürüyorum bakın. Evet, modelim bu şekilde oldu. Şimdi 1, 2, 3 tane model yaptım. Şu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Bakın. Düz yaptım. Arkadaki ilmeği alıp öndeki o ters ilmeğiyle birlikte ters kesiyorum. Şu düz gideni düz örüyorum. Şu ikisini öndeki ilmeği alıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Bakın bir düz bir ters olmuş oluyor. İkisini birleştiriyorum bakın. Bir ayrı öndeki o çıkarttığım ilmeğiyle o ikisini bir edip kestiğim ilmeğin ikisini bir ediyorum. Bakın haroşa şekilde ters şekilde kesiyorum. O düz olan ilmem, bakın düz olan ilmemi yine aynı şekilde düz örüyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Düz oluyorum. Şöyle baktığımız zaman bir ters bir düz olmuş oluyor bu sıra. Tabanını korken de aynı şekilde arkadan bir ters bir düz ilme yapıp aynı o şekilde üzerine çıkabilirsiniz. Kenar bandı olarak herhangi bir model kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şu anda modelimi görüyorsunuz. Çok güzel, cici tatlı bir model oldu. Bakın bu da daha bir değişik. Dediğim gibi bana çok soruluyor işte kaç imle atıyorsunuz, sayısı kaçtır. Örgülerde şiş ve ipin kalınlığı çok önemli. Onun için yanınızda mutlaka bir mezura bulunsun. 10 tane ilme atın. Ölçün. Kaç örgünüze kaç santim denk geliyorsa ona göre örgünüzü başlayın. Evet, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni takip edip beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın kanalıma. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.